Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolfteam'de sattığım bir çarı göstereceğim. İşte o seksen T L. Başlayalım. Güzel şeylerden elverici var.
Bugün kardeşimle oynuyoruz.
M C.
Lan niye söylemiyorsun lan?
Elverici G L var. H K var.
Abi niye söylemiyorsun lan beni? Yok muyum alo?
Yoksun yoksun. Oynamayacağız yani. Yarın oynarız. M S D G L var. Uzak var. Sonra V X bir var. Hiç sormayın. Özel kurt yeteneği var. Buz kurtlar. Dövme zaten indirgen yapıyor burada. İşte e, özellerden bunlar var. Maviyi bu kullanıyorum. Yani ne yapalım? Ama daha özel versiyon var. Rahinat var. Link ve Link var. Mariana Robot özel versiyon var. Ricardo Suite var. Marian Portit var. Oo iyi. Ekipmanlardan işte eziklik var. İşte altmış bir günlük Asmon Kurt yetenek geliştirme var. Güç yöneticisi özellikleri var. Zeki kurt yetenek geliştirme, deli kurt yetenek geliştirme, çılgın kurt yetenek geliştirme falan var. Neyse bunlar önemli değil zaten. Bakalım. Etkinlikte iki yüz otuz sekiz dakika var. Yok ya. Ben bu kadar yapamam ya. İşte ne yapalım? İlk biz. Dalga geçebilirsiniz istediğiniz kadar.
Abi uçağla niye dalga geçiyorsun?
Ya kötü ya.
Akıllı bir kere baksın nerede kalırım.
Heh, evren o güzel var. Bir ama bir günlük, o yüzden kullanmıyoruz. İşte bunlar var. Ee, neden de? Bunlar var. Gönderilenlerde hiçbir şey yok. K P'miz de biraz çok. Altınımız da.
Bakayım.
Şimdi video çekmesem dalardım sana. Ee, işte böyle. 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 Şimdi rütbemiz de acemi binbaşı.
Abime göre arasında ama bazı şey olanlar affedersin. Yani bize göre bıçak geçti.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni Kurşun Asker'de bulabilirsiniz. İsmim burada yazıyor. Başkan I I diye, I L diye. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.